Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uçak nasıl yapılır onu öğreteceğiz. Evet arkadaşlar, uçağa şu malzemeler lazım. Şundan, pistondan, yaşıl, adi piston, bir tane de şundan. Evet, slime ve başka başka da hiçbir şey. Arkadaşlar, ben videomu değiştirip hemen. Evet arkadaşlar, videoyu dayandıranda şuraya yaptım. Arkadaşlar, şunu şöyle siliyorsunuz. Bir tane koyuyorsunuz. Ben size şöyle göstermek için dedim. Evet arkadaşlar, ben yönünü bu tarafa istiyorum. Bu tarafa ilerledik. 1, 2, 3. Şuraya yap. Aa, şu piston yok. Hayır. Taşıyorum lan. Evet arkadaşlar, şuraya böyle koyuyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Şöyle. 3 olsaydı daha güzel. Hayır hayır. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şuraya 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, arasında 2. 1, 2, 3. Üçüncüye şundan koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şunu kırıp şu pistonu koyduk. Evet, koyduk. Bakayım. Evet arkadaşlar, koymuşuz. Uçağımız tamam. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapmalıyız. Ben unuttum. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardır. Umarım videomuzu beğenmiştiniz. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı ve yaxud ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü video buraya kadar.